Kimse kalbi kırılmaz, sevgi bu.
Edirne'de Sevgililer Günü'ne bir gün kala gülün adedi 150 liradan satılıyor. Kırmızı gülün buket fiyatı ise 1500 lira oldu. Sevgililer Günü'nün yaklaşmasıyla çiçekçilerde yoğunluk başladı. Geçen yıl ortalama 50 liradan satılan tane kırmızı gül bu yıl 150 liraya yükseldi. Eşine ya da sevgilisine gül alacak vatandaşlar gülün satış fiyatını pahalı buldu.
Şu anki ekonomik durumuna göre bayağı bir yüksek. Alım gücünün yani olmadığı bir zamanda 150 lira gerçekten pahalı geliyor yani. Almayı düşünüyoruz ama tabii ki bu fiyat çerçevesinde biraz zorlanacağız gibi geliyor bana. Gerçekten fiyatlar astronomik rakamlarda yani. Yani bir buket şu anki ortamda 1,5 milyarı buluyor. Bu da ciddi bir rakam tekabül ediyor yani.
Çiçekçi Yıldız Sabırman gülün satış fiyatına zam yaptıklarını ifade etti.
Şu geçen yılki gül fiyatlarımız 50 lirayla 100 lira İtalyan yerlisine göre değişim vardı. Ama bu yıl 100 liradan başlıyor toplu alımlarda. Ama teklemede 150, servise göre 250'ye kadar çıkıyor fiyatlar. Ben şahsen 150 lira değil 250 lira da veririm. Belki bu gülün fiyatı yüksek oluşu parayla ölçülmez gibi geliyor bana. Bilmiyorum yani. Sevgililerde her zaman da farklı konseptlerle, farklı şekillerle oluşumlar, yaratıcılık yapmaya çalışıyoruz. İnşallah onların da beğenileri kazanırız.